Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Melike'nin kardeşleriyle Melike'nin kamerasını çaldık. Video çekiyoruz. Bir parka geldik. Melike görmesin bizi. Gel. Tam Melike hiçbir yerde yok. Etraf.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Burada park var. Melike'nin kamerasını çaldık. <laughs> Melike bizi görmeyecek. Şimdi siz tutun. Nisa tut beni çek.
Ben sallanacağım.
Tamam.
Siz ister takılabilirsiniz.
Efendim?
İstediğiniz gibi bir yere gidebilirsiniz. İstersen kamerayı alabilirim.
Tamam.
Ben şöyle buraya oturayım, tutayım, siz de oyun oynayın.
Tamam. Ablanız gelmeden hadi. Ablanız bizi bulabilir. Ay, kardeşim de var.
Alacağım.
Efendim?
Patenim evde.
Hayır.
Ya.
Tekerleği çıkmış. Evet, şimdi Sinem'le Nisa oyun oynuyor. Melike bizi bulabilir. O yüzden ben şuraya bir bakıp geliyorum. Hayır. Geç. Şu an bizi görebilirler yani. Melike gel gelmiş olabilir. Bizim burada olduğumuzu anlayabilir diye düşünüyorum. <laughs> Kesin birileri. Şöyle yukarı. Şu an demirdeyiz. Melike. Şu an yok. Kızlar. Ablanız yok. Bunu değerlendirin. Bunu atacağız, yayınlayacağız, tamam mı?
Elif'in çileye bak. <laughs> Yatarak kayıyor.
Sen kayıyor musun bebeği?
Hadi gel. Hadi ben duyuyorum. Abla.
Bakın.
Melike nerede?
Melike'den gizli kamerasını aldık. Kaçırıyor, kaçırıyoruz.
Melike nereye gitti?
Bilmiyorum.
Abla sen de açsana.
Evde. Şşş.
Abla sen de aç.
Market. Ablacığım hadi. Şimdi arkadaşlar Melike gelmediğine göre daha.
Hadi yat.
Biz de buradan. Ay, gel.
Abla yat yat.
Hayır sen kayık. İlk sen bana göster öğret de ben bilmiyorum.
Yok.
Ah! Ah! Yatarak kayıyor ama yere düşüyorsun. O kötü bir şey. Yere düşmek iyi bir şey değil. Asiye gel buraya. Kaçma. Ya! Ya bak yatarak kayma diyorum.
Ben geçemem gerekiyor. Yapmayacağım.
Neyse. Tamam kızlar, ablanız çok merak etmeyin. Ablanız gelecek. Evet. Gelin. Ablanız yok daha.
Geç kaldı.
Ama biz kamerasını çaldık ablanın. <laughs>
Güzel. Yok bu kadar.
Şimdi ben karşıya geçeceğim. Siz parka çıkın, tamam mı? Hemen geleceğim, merak etmeyin. Ablanız hemen geliyor.
Elif abla ben susadım.
Susadın mı? Tamam, ben su getiririm. Hadi sen geç. Yukarı parkta oturun, tamam mı? Oyun oynayın. Bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi Melike'yi bulmaya gidiyoruz. Melike'yi bulmaya çalışacağım. Çünkü yani e, geliyor mu gelmiyor mu diye bakacağım. Gel mi Sinem? Sen neden geldin? Neden geliyorsun? Tamam hadi çabuk gel. Bakalım ablanız gelecek miymiş? Biz de getirecek miymiş? Bizi bulabilecek miymiş? Değil mi? Hiçbir tık yok ablamızda. Şimdi biz markete giriyoruz. Gel. Markete girelim mi?
Gidelim.
Bir şeylere bakalım.
Elif abla var ya evde ablam sana bir şey söylediydi ya, onu ya, yalan söyledi.
Efendim.
Hani
Evet. Sinem de yanında. Melike'yi aramaya çıktık. Melike'yi bir yerlerde bulamadık. Gerçekten Melike bizi arıyor ve kayboldu mu? Gel.
Bir markete bakınalım. Belki markette olabilir. Markette kesinlikle gitmişti. Bugün marketten bir şeyler almayı planlıyorduk. Ben e, çikolata almıştım. iki üç fazla bir çikolata aldım. O da içecek alacaktı. Belki burada olabilir. Şimdi biz onun kamerasını çaldık. Şimdi markete giriyoruz. Video çektiğimizi kimse bilmiyor. Peki nerede? Ablam nerede? Belki burada dedi. Aa.
Şekeri hangisinden alayım?
Gel. Hiçbir yerde yok. Belki yukarıdadır, gel. Gel. Nerede ki? Burada yok. Arkadaşlar Melike burada yok. Biz çıkınca çıkmış. O da çıkmış. Biz girdiğimizde Melike çıkmış galiba.
Belki gelmiştir.
Burada yok. Nerede acaba? Acaba parka mı geldi? Hadi hızlı olmamız gerekiyor. E arkadaşlar Melike'yi bulamıyoruz. Belki tümden kaybolacak. Evet. Sinem arkamda. Ve rezil bir şey yani bu. Rezillik. Melike bize mi oyun oynuyor? Biz mi Melike'ye oyun oynuyoruz? Melike kamerasını çaldık. Ve şimdi Melike'yi bulamıyoruz. Evde olmadığına göre. Evde yok. Burada da yok. Melike nerede? Tabii parka gelmişse. Yorulduk. Hem de fazla fazlasıyla. Ablam.
Geldi.
Bir de Elif dermiş gibi, değil mi?
Ablam burada kesin. Sanki ablam mı? Kimse yok. Nisa ablam da yok galiba burada. Bak demiştim. Hah, buradalar. Nisa da. Ah Melike. Melike! Vurdu. <laughs> İzi oldu. Ha? Paten almaya gitti. Evet arkadaşlar, Melike bizi yakaladı.
Hüptürük aldım da bana yetmiyor.
Evet arkadaşlar.
Bir şey olmaz değil mi?
Hüptür kalmış, biz de Sinem'le arıyoruz. Su aldık. <laughs> Bir sürü paket aldım demek.
Ha, verdim suyumu. Sofaro.
Hayır.
Evet, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.